Selam, köye gitmeden bari bir yemeği yapayım dedim. Ne diye soracak olursanız. Bu bizim yöreye ait yumurtalı patates püresi. Bilir misiniz arkadaşlar bu tarifi? Yumurtalı yapacağım. Şimdi göstereceğim. Önce patatesleri haşladım. Şimdi bir püre haline getireyim. Süt falan katmıyorum bu arada. Tereyağı kattım. Tereyağının içinde erittim. Çünkü patatesler sıcak ya. Şimdi hemen püre haline getirip devam ediyoruz. Şöyle tereyağımızı tavamızda hemen eritiyoruz. Çok basit ve lezzetli bir ana yemek ama yumurtalı patates püresini herkes bilmiyor arkadaşlar. O yüzden paylaşmak istedim. Bu arada küçük tavuklarımın yumurtalarını kullanacağım. Çünkü bunlar vakti geçermiş. O yüzden bence vakti geçmeden pişirip yiyin dediniz. O yüzden siz dinliyorum ve bunları kullanacağım. Küçücük. Şöyle göstereyim. Mini minnacık. Allah'ım küçücük yumurtalar ya. Şimdi 3 tane de büyük yumurtadan kıracağım arkadaşlar. Çünkü bunlar yeterli gelmeyecek. Şöyle köy yumurtalarımla çok güzel yumurtalı patates püresi yapıyorum. İçinde 3 tane de normal büyük yumurta var. Erittiğim tereyağımın içine katıp şimdi pişireceğim arkadaşlar. Biraz da tuz dökeceğim üzerine. Evet, o küçük yumurtaları artık pişirdim. Yani artık küçük yumurtam yok. Hemen şöyle yumurtalarımızı tavada güzelce bir pişirelim. İyice pişirmemiz lazım. Sarılarını da patlatıp pişirelim. Yumurtanın beyazı ve sarısı iyice piştiğinden emin olduktan sonra ocağımızın altını kapatalım ve püre haline getirdiğimiz patateslerimizi buluşturalım. Şöyle patates püremizin içine katalım ve karıştıralım. Yumurtalı patates püresi çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. İnanılmaz güzel bir lezzeti var. Güzel bir ana yemektir. Hemen hepsini şöyle bir karıştırıp geliyorum. Evet, yemeğimiz hazır arkadaşlar. Kimler biliyor bu tarifi? Yoruma bekliyorum.